Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalından merhabalar. Ben Turizm Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gülay Özdemir Yılmaz. Bugün turizmde kariyer planlaması üzerine konuşacağız. Balıkesir Üniversitesi mezunu Nidya Otel Galataport Genel Müdürü Sayın Emre Erol ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Emre Bey, öğrenci olduğunuz yıllarda bu konumda olmayı hayal ediyor muydunuz?
Ha, tabii ki de hayalimiz vardı. Yavaş yavaş da olsa gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yavaş yavaş dediğimizde mezun olalı yirmi sene olmuş. Sektörde de yirmi beş senemizi verdik. Ortalama totalde de on seneden beri genel müdürlük yapıyoruz. Hayalimiz vardı, onun için uğraştık. Ondan sonra da hedeflediğimiz için de ulaştık.
Evet, öğrencilikten genel müdürlüğe bir süreç, e, uzun yıllardan bahsettiniz.
Evet.
E, biraz bu süreç hakkında bilgi verebilir misiniz? Hangi kademelerde çalıştınız, neler yaptınız?
Ya otelin en başında ön büro olarak başladım. Yani operasyon kökenli olarak girdim. Belboyluk yaptım, ön büro müdürlüğü yaptım, iki buçuk yıl kadar gece müdürlüğü yaptım. Ondan sonra yavaş yavaş işte nöbetçi müdürlükte bulundum. Ondan sonra da genel müdürlüğe geldim.
Peki, e, okul yıllarında kendinizi geliştirmek için neler yaptınız? Öğrencilerimize tavsiyeleriniz nelerdir turizm okuyan öğrencilere?
Turizm öğrencilerine özellikle network konusu çok önemli. Bugünkü hatta konuşmamızda da önemliydi. Yani daha önceki mezunlarla muhakkak iletişime geçsinler.
Hı hı.
Yapılan fuarlara, organizasyonlara, etkinliklere yüzde yüz katılsınlar.
Hı hı.
Kendilerine bir ağ oluştursunlar. Yani abileriyle, ablalarıyla iletişime geçip olası her şeyle ilgili bilgi paylaşımında bulunsunlar. Kendilerini hatırlatsınlar. İstanbul'daylarsa çıkıp gelsinler, müsait oldukları zaman çayımızı kahvemizi içsinler. Akıllarına takılan bir şey varsa memnuniyetle cevaplarız. Yani böyle fırsatların hepsini değerlendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Sektörle ilgili güncel televizyon programları varsa gazeteler, online gazeteleri sürekli takip etmeleri lazım. Yani kimler hangi görevlere gelmiş, yeni yapılan uygulamalar, yeni çıkmış yönetmelikler gibi bütün her şeyi sektöre girmeden önce takip ediyor olmaları lazım. Bu alışkanlığı oluştururlarsa ileride de bununla beraber devam ediyor olacaklar. Bu da onlarda ileride hem networklerini geliştirmede hem sektörü takip etme açısından çok çok önemli olacak. Buna dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet. Çok kıymetli bilgilerdi. Çok teşekkür ederiz.
Peki turizmde kariyer yolculuğunda e, öğrencileri hangi zorluklar bekliyor, neler bekliyor? Bu zorluklarla mücadele için neler yapmalılar?
Yani her iş hayatında vardır bu. İnişler çıkışlar olacak.
Hı hı.
Yeri gelecek işsiz kalınan dönemler olacak. Turizm çünkü biliyorsunuz her şeyden önce etkilenen bir sektör. Olası depremler, olası terör saldırıları gibi şeylerde yeri gelecek işsiz de kalacaklar. Ama yılmadan, başka sektöre geçmeden aynı sektörde kalmaya devam etmeleri lazım ki iyi bir kariyer sahibi olsunlar.
Hı hı.
Ve çalışacaklar. Sıfırdan başlayacaklar ve çalışacaklar. Ve her departmanı deneyimlesinler.
Evet, çok çalışın.
Muhakkak bu okulu okumuş birisi kendini rahat ve mutlu hissedeceği bir departman bulur. Bu yeri gelir satış olur, yeri gelir ön büro olur, yeri gelir mutfak olur, yeri gelir başka departman olur. Ama kendini mutlu edeceği, mutlu çalışabileceği bir departmanı bulup onun üzerine gitmesi lazım ki sıkılmasın. Çünkü her iş hayatında olduğu gibi otel işi de kolay değil. Her gün yüzlerce, binlerce sorunla uğraşıyorsunuz. Sevmezseniz yapamazsınız. Onun için sevmeniz lazım. Sevmeniz için de onları görmeniz, orada zaman geçirmeniz lazım.
Evet. Evet, kesinlikle. Ee, şimdi bir şehir otelinde, zincir bir şehir otelinde e, tepe yönetimindesiniz, genel müdürsünüz. Ee, neler tavsiye ediyorsunuz şehir otelciliği ile ilgili? Zorlukları neler, avantajları neler? Öğrenciler şehir otelciliğini neden seçmeliler? Ee, biraz bilgi verir misiniz?
Tabii. Ama güneyde çalışmadığım için, hiç güney deneyimim olmadığı için güneyle ilgili çok fazla yorum yapmam sağlıklı değil.
Hı hı.
Onun için şehir otelciliğin bana göre artıları, yani uzaktan sonuçta doğal olarak güneyde otelci arkadaşlarımız var, bilgi sahibiyiz. Ama hani bizzat deneyimlemediğim için bununla ilgili bir şey söylemeyeyim dedim.
Evet.
Ama şehir otelleri, yani sonuçta güneyde şöyle bir artı var. İnsan oraya mutlu olmaya gidiyor. Tatil yapmaya gidiyor ama İstanbul'da şehirde geliş sebebini bilemezsiniz.
Hı hı.
Belki bir cenazeye katılmak için gelmiş olabilir. Onun ruh hali farklı oluyor. Bir düğün merasimi için gelip otelde konaklamış olabilir. Toplantı için olabilir vesaire vesaire. Geliş sebebini bilmediğiniz birden fazla ülkeden alakasız bir insanı bir yere topluyorsunuz. Ve hepsinin mutlu olması gerekiyor. Ve güneyde olmadığı gibi bir de bunun arka tarafı var, muhasebe kısmı var. Bunları acentadan gelmiş olabiliyor, başka yerden gelmiş olabiliyor. Bir de bunlarla ilgili de doğal olarak ödemeleri de takip ediyorsunuz. Güney bunu genellikle önceden ödemeleri aldığı için yaz boyunca, o dönem boyunca hiç para tahsilatla uğraşmıyor.
Hı hı.
Ama İstanbul'da her daim bir tahsilat işi, bir döngü devam ediyor. Onun için bazı departmanlar şehir otellerinde çok daha kritik.
Hı hı.
Yani sürekli her gün bir devinim içinde olduğu için çok daha fazla işlem oluyor. Onun için şehir otelciliği güneye göre biraz daha keyifli iş anlamında ama zorlukları ve sıkıntıları daha fazla tabii.
Hı hı. Yani öğrencilerimizin muhakkak bir e, şehir oteli deneyimi.
Şu anda işte stajlarda en büyük fırsatları bir dönemini güneyde staj yaparak geçirsin.
Evet. Hı hı.
Bir döneminde muhakkak şehir otelinde bir staj olarak değerlendirsin. Kendisi bunu bir deneyimlesin.
Evet.
Hangisinde kendini daha mutlu hissedecek, daha verimli olabileceğini hissedecek.
Hı hı.
Onu görmesi için iki stajını böyle değerlendirebilir.
Evet, çok güzel. Peki e, öğrencilerin şehir otellerinde işte kariyeri için e, neler yapmaları lazım? Tamam, deneyimleme, çalışma. Onun dışında kendilerine neler eklesinler, neleri bilsinler, nelere dikkat etsinler?
İkinci dil. Muhakkak ikinci bir dil.
<laughs> Muhakkak ikinci bir dil.
Yani sonuçta bir başvuru açtığınız zaman yüzlerce binlerce aday başvuru yapıyor.
Hı hı.
Turizmde şöyle bir sıkıntılı tarafı var. Bir yabancı dil bilen, başka bölümler okumuş, hayatına turizmle alakası olmayan insanlar bile otelin bir başvurusuna kendini bir dil bildiğine inanarak başvuru yapabiliyor. Onun için yüzlerce önünüze C V geliyor. Bunun için kriter olarak baktığımız liseyi ya da üniversiteyi turizm bitirmiş olması. Varsa daha önce staj yapmış olması, özellikle stajlarını muhakkak ve muhakkak C V'lerine belirtsinler.
Hı hı.
Departman açıklamasıyla belirtsinler özellikle. Ön büroysa ön büro ne? Belboyluk mu yaptı? Rezervasyonda mıydı? Telefon operatörü müydü? Gibi. Bunları açıklamalı yazsınlar. Çünkü biz o şahsı görmeden önce ilk önce önümüze bir evrak geliyor ve o evraktan çıkarımda bulunmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Staj dahi olsa muhakkak belirtilmeli C V doldururken.
Evet. Hı hı.
Bu çok önemli. Dil bilmek zorundalar. Hatta yani büyük şehir otellerinde çalışmak istiyorlarsa ikinci bir dil.
İkinci.
Ya sonuçta global dünyaya baktığınız zaman artık hegemon güçler belli. Bunun için Rusça olabilir, Çince artık muhakkak. Bilinirse çok çok ciddi artıları var. İstanbul'da mesela özellikle Çinlilerin artık Çinli markaların oluşturduğu oteller var. Bunların tepe yönetimlerinde Çinliler var ve aktif İstanbul'da yöneticilerin bazıları Çinli.
Hı hı.
Yani bir Çince'yi öğrenmek muhakkak kolay değildir. Ama öğrenirlerse o otelde işe girmemeleri imkansız.
Çok güzel fırsatlar var şehir otelciliğinde.
Kesinlikle.
Evet.
Yani bunları İspanyol merkezli oteller var ya da Fransız merkezli oteller var.
Hı hı.
Yani biraz da açıkçası hedeflerini bilecekler.
Ne istiyorlar? İşte ben satışla ilgili bir şey yapmak istiyorsam belki İngilizce kafi. Ama tepe yönetimi oynamak istiyorum diyorsa ve özellikle büyük markalarla oynamak istiyorsa İngilizce ve Almanca'nın dışında İspanyolca olabilir, Rusça olabilir, Çince olabilir gibi alternatif bir dili muhakkak edinsinler. Onları bir sıfır değil beş sıfır önde başlatır sektörde. Çok daha hızlı ilerlerler.
Evet.
Yani kariyerlerine çok daha hızlı adımlar atarlar. üç sene beş sene bir departman müdürü olmayı beklemezler. Çok daha hızlı management traininglere girerek birer sene içinde hızlı bir şekilde altını doldurarak tabii belli kadrolara ulaşırlar. Onun için ikinci ama alternatif diller.
Alternatif dilleri muhakkak öğrenmeleri gerekiyor. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Ee, Balıkesir Üniversitesi YouTube kanalı e, olarak herkese iyi günler dileriz ve tüm öğrencilerimize de başarılar diliyoruz. İyi günler.